Din Dersleri YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf temel dini bilgiler dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınavına hazırlık olması için örnek yazılı sınav sorusu çözeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız memnun olurum. Ayrıca arkadaşlar kanalımızda yedinci sınıf temel dini bilgiler dersinin yanında din kültürü, Arapça ve Peygamberimizin hayatı dersiyle ilgili örnek yazılı sınav sorusu çözümlerinde bulabilirsiniz. Şimdi ilk sorumuza başlayalım arkadaşlarımız. Şimdi ilk soruyla başlayalım arkadaşlar. Aşağıda verilen resimlerin altındaki boşluklara caminin hangi bölümleri olduğunu yazınız. İlk resmimize bakalım. Burası arkadaşlar minberdir. Caminin minber dediğimiz kısmı. Burada imam cuma günleri ve bayram namazlarında hutbe okumak için çıktığı merdiven şeklinde bir yapı arkadaşlar. Buranın ismi minber. İkinci resimde arkadaşlar abdest almak için Müslümanların oraya geldiği yer burası arkadaşlar. Şadırvan, abdest alma yerine de arkadaşlar şadırvan denir. Bu görmüş olduğumuz yerde arkadaşlar minarenin üzerinde bulunan şerefedir arkadaşlar. Eskiden e, mikrofon olmadığı zamanlarda imam ya da müezzin ezan okumak için, sela vermek için bu minarelere çıkar. Burada şerefe denilen kısımlarda ezanını ya da selayı ya da duyuruları yapardı arkadaşlar. Üçüncü resmimizde görmüş olduğumuz yerde arkadaşlar vaaz kürsüsü. Burada arkadaşlar vaizler, imamlar vaaz vereceği zaman işte cuma namazdan önce ya da işte diğer bazı vakitlerde vaaz vereceği zaman burada arkadaşlar çıkmış olduğu kürsü. Burası vaaz kürsüsü. Bu görmüş olduğumuz şey de arkadaşlar kubbedir arkadaşlar burası. Caminin kubbesidir arkadaşlar. Tabi kubbenin üzerindeki bu şeyler de arkadaşlar, minarelerin üzerindeki bu şeyler de arkadaşlar alem deniyor arkadaşlar bunlara da. Şimdi diğer soruya devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer soruya geçiyoruz. Yüce Allah'ın Celle Celaluhu aşağıda verilen isimlerini anlamlarıyla eşleştiriniz demiş. İsimler Er-Rab, El-Cami, El-Mucib, El-Gafur. Affedici olan, suçu bağışlayan, kullarını ahirette perişan etmeyen, onların kusurlarını gizleyen ve örten dört numaradaki arkadaşlar El-Gafur. Buraya El-Gafur yazıyoruz arkadaşlar. Dua ve dileklere olumlu cevap veren, yani üç numaradaki ifademiz Allah'ın Esma-ül Hüsna'sından El-Mucib, icabet eden dualara, dileklerimize icabet eden, onlara cevap veren. Toplayıp düzenleyen, kıyamet günü hesaba çekmek için mahlukatı bir araya getiren El-Cami', yani iki numaradaki Esmaül Hüsna arkadaşlar. İdare eden, terbiye eden, gözetip koruyan, nimet veren ise bir numaradaki Er-Rab arkadaşlar. Bu şekilde diğer sorumuza bakalım.
Aşağıdaki cümleler doğru olanların başına D, yanlış olanlara Y koyacağız arkadaşlar. Birinci ifademize bakalım. Kur'an-ı Kerim'de bulunan secde ayetlerini okuduğumuzda veya dinlediğimizde yaptığımız secdeye sehiv secdesi denir. Bu ifade yanlış arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de secde ayetleri vardı on dört yerde. Bunları duyduğumuzda, okuduğumuzda yapmış olduğumuz secdeye arkadaşlar tilavet secdesi denir. Sehiv secdesi namazda şaşırdığımızda yaptığımız secdeydi arkadaşlar. Bize kötülük yapanları asla affetmemeliyiz. Hayır arkadaşlar. Affetmek büyük bir erdemdir arkadaşlar. Bize kötülük yapanları asla affetmemeliyiz. Y yazıyoruz buraya. Namaz, zekat, oruç gibi ibadetler kulun Allah'a şükrünü ifade etme yollarıdır. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. dört. İnsanlar dostlar arasından kendilerine yakın bulduklarını arkadaş olarak seçerler. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Müslüman dostunu seçerken güzel ahlaklı olmasına dikkat etmelidir. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Diğer soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen kelimelerle doldurunuz. Kelimelere bakalım. Elhamdülillah, salavat, edep, haya, itidal. İlk ifademizi okuyalım. Müslüman Yüce Allah'a karşı gelmekten nokta nokta eder ve nokta noktadan ayrılmaz. Yüce Allah'a karşı gelmekten ne yapar Müslüman? Haya eder ve nokta noktadan ayrılmaz. Müslüman edepten ayrılmaz arkadaşlar. Yani buraya haya D yazalım. Edep de C'ymiş arkadaşlar. iki. Müslüman Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem olan sevgi ve saygısını onun adı anıldığında hemen nokta nokta gösterir. Getirerek gösterir. Yani B'deki salavat olacak arkadaşlar. Müslümanlar ihtiyaçlarını giderirken nokta nokta denen orta yolu tercih etmelidir. İtidal, ifrat ve tefritten uzak durmalı, itidal olmalı arkadaşlar. Orta yol demek. Yani itidal E'ymiş arkadaşlar. Müslüman Yüce Allah'a şükrünü nokta nokta diyerek gösterir. A'daki Elhamdülillah, Allah'a hamdolsun demek arkadaşlar. Hamd Allah içindir demektir arkadaşlar. Bu şekilde boşluklarımız. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplandırınız. Aşağıdaki davranışlardan hangisi bir dosta yakışmaz? A. Yardıma ihtiyacı olduğunda dostunun yanında olmak bir, bir dosta yakışır. Sevincini ve üzüntüsünü paylaşmak dosta yakışır. Yanlışlarını görmezlikten gelmek dosta yakışmaz. Yanlışları uygun bir şekilde söylemeliyiz. Yanlışlardan döndürmeliyiz dostumuzu arkadaşlar. Yanlışa sürüklememeliyiz. C şıkkı yakışmaz. D. Kendisinin olmadığı yerlerde dostun haklarını korumak da bir dosta yakışır arkadaşlar. iki. Namaza hazırlık şartları ile ilgili aşağıda verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır? A. Setre avret namazda örtülmesi gereken yerleri örtmek demektir. Bu ifade doğrudur. Kıraat, namaz kılınacak yerin ve elbiselerin temiz olmasını sağlamak. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Kıraat namazda bir miktar Kur'an'dan bir şeyler okumaktır arkadaşlar.
Niyet namaza başlarken kılınacak olan namazın farkında olmak. Kalben ve dil ile niyet etmek arkadaşlar. Vakit her namazı kendi vaktinde kılmak. Bu ifade de doğrudur. üç. Aşağıdakilerden hangisi şükrün faydalarından biri değildir? A. Şükretmek hayata iyimser bakmayı sağlar. Bu şükrün faydalarındandır. B. Şükretmek insanın gerçekleri görmesine engel olur. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. C. Şükreden biri kendisine yardım edenlere de teşekkür etmeyi bilir. Bu ifade de doğrudur. D. Şükredenlere Yüce Allah nimetini artırır. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Şükredin ki e, nimetimi artırayım bu ayette zaten. Zaten B şıkkındaki ifade yanlış. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki farzların namazın kılınışına göre sıralanışı hangisidir? Bir de rükû demiş, secde, kıraat, kada ahire. Bunlardan hangisi önce girer arkadaşlar? Önce e, iftitah tekbiriyle başlıyorduk. Kıyam, sonra kıraat, yani buradaki şu anki sıralamada kıraat. Sonra e, kıraat, yani bir miktar okuduktan sonra ne yapıyoruz? Rüküye gidiyoruz. Sonra secde ve sonra kade-i ahire. Bu şekilde olacak. üç, bir, iki, dört olan üç, bir, iki, dört yani D şıkkındaki doğru olacak. beş. Yukarıdaki cümlelerden hangileri doğrudur? Bir edep insan ilişkilerini güzelleştirir. Bu ifade doğrudur. Bir olmayanları hemen eliyoruz. Müslüman Yüce Allah'tan haya eder. iki numaradaki ifade de doğrudur. iki olmayan da gidiyor. Geriye D kaldı. Şükretmek ibadettir. üç de doğru. Dost yanlış da yapsa doğru da yapsa ona destek olmak gerekir. Bu ifade yanlış arkadaşlar. Yanlışa destek olunmaz. Yanlışa engel olur. Buradakilerin hangileri doğru? bir, iki, üç olan D şıkkımız doğru arkadaşlar. altı. Namazın kılınış şartları ile ilgili aşağıdaki verilen açıklamalardan hangisi doğrudur? Kıyam namazın her rekatında bir süre ayakta durmak. Bu ifade doğru arkadaşlar. Kıraat namaza başlarken Allahu Ekber diyerek tekbir almak yanlış. Allahu Ekber diyerek tekbir almak iftitah tekbiriydi. Bu ifade yanlış. İftitah tekbiri kıyamdayken Kur'an okumak, bu da yanlış. Kıyamdayken Kur'an okumak arkadaşlar kıraattı. Rükû Yüce Allah'ın huzurunda elleri, burnu, alnı ve dizleri ve ayakları yere koymak. Bu ifade yanlış. Bu arkadaşlar sucud yani secde demekti. Burada arkadaşlar hangisi doğru demiş? A şıkkındaki ifademiz doğru olacaktır. Yedinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bana kendi adınıza altı şeyin güvencesini verin. Ben de size cennetin güvencesini vereyim. Konuştuğunuzda doğru söyleyin. Söz verdiğinizde sözünüzü tutun. Size bir şey emanet edildiğinde ona riayet edin. İffetinizi koruyun. Gözlerinizi bakılması yasak olanlardan sakının ve ellerinizi haramdan çekin. Ahmet bin Hanbel'in Müsned adlı kitabında geçiyor. beşinci cilt üç yüz yirmi üç nolu hadismiş. Verilen hadis-i şerifte aşağıdaki seçeneklerden hangisi üzerinde durulmamıştır? A. Tutumluluk, B. Doğruluk, C. Emaneti korumak, D. Verdiği sözde durmak.
Doğruluğu görürüz arkadaşlar burada. Konuştuğunuz zaman doğru söyleyin. Burada doğruluk üzerinde durulmuş. Söz verdiğinizde sözünüzü tutun. Yani verdiği sözde durmak da görüyoruz arkadaşlar. Size bir şey emanet edildiğinde ona riayet edin. Emaneti korumak da var ama tutumluluktan burada bahsetmemiş. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. sekiz. Verilen atasözünü en iyi açıklayan yargı aşağıdakilerden hangisidir? İyiliğe iyilik her kişinin kârı, kötülüğe iyilik er kişinin kârıdır. Bu atasözünü açıklayan yargı hangisidir? Kötü davranışlar karşılıksız kalmaz. Bu değil arkadaşlar. İyiliğe karşı iyilik yapmak gerekir. Bu da değil. Kötülüğe karşı iyilik yapmak zordur. Burada arkadaşlar C şıkkı. Herkese karşı iyi olmak gerekir. İyiliğe herkes iyilikle karşılık verir ama bize yapılan kötülüğe karşı bir iyilikle karşılık vermek her kişinin kârı zordur. Herkes yapamaz anlamında C şıkkı olacak arkadaşlar. Kötülüğe karşı iyilik yapmak zordur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinize başarılar diliyorum.